Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Bu podcast'imde bolluk mentalitesine değineceğim. Oyundaki ve erkeğin kadınlarla ilişkilerindeki en önemli şeylerden birisi bolluk mentalitesi. Bolluk mentalitesi nedir? İlk önce bununla başlayalım. Bolluk mentalitesi erkeğin kendi zihninde hiçbir kadına muhtaçlık hissetmemesidir. Bolluk mentalitesinin temel prensibi o kadını istiyorum ancak ona muhtaç değilimdir. Yani bir erkek bir kadına ilgisini gösterebilir, onunla flört edebilir ama bu o kadına muhtaç olduğu, ona ihtiyaç duyduğu, onsuz yapamayacağı anlamına gelmez. Aynı anda erkek birden çok kadınla flört edebilir, konuşabilir ve onlardan en uygun olanlarıyla işte oyunun seviyesi, şans faktörü ve diğer etkilerle birlikte onlardan bir kısmıyla ilişki yaşar, bir kısmıyla bir şekilde olmaz. Bu açıdan bu oyunun doğasıdır. Yani her kadını her şekilde elde edemezsiniz. Seçeneklerinizi ve opsiyonlarınızı fazlasıyla açık tutmanız gerekmektedir. Bir erkeğin bolluk mentalitesine sahip olması bir mecburiyettir. Yani bolluk mentalitesine sahip olmayan bir erkek kıtlık mentalitesine sahiptir. Kıtlık mentalitesi ise yani kaynaklar tükeniyor, kadın kalmayacak, işte ben bu kadını elde edemezsem bittim, o benim her şeyim, onsuz yapamam, onsuz ben bir hiçim diye düşünmektir. Bu çok tehlikelidir çünkü erkek muhtaç olduğu zaman kadın o erkekten soğumaya başlıyor ve kadın kendisini geri çektikçe erkek daha fazla muhtaçlık gösteriyor. Erkek daha fazla muhtaçlık gösterdikçe kadın kendisini geri çekiyor. Çünkü diyor ki kadının bilinçaltı. Yani bu adamı kimse çekici bulmuyor. Bu adamı başka çekici bulan kadınlar yok. Sadece ben mi çekici buluyorum? Bu yanlış bir tercih benim için. Bu adamdan uzak durmalıyım diye düşünüyor. Bu ise oyundaki en büyük hatalardan birisidir. Ortalama erkekler kadınlara çok fazla muhtaçlık gösteriyor. Bunların sebepleri de gerçekten alternatiflere sahip olmamaktır. Alternatiflere sahip olmamanın sebebi de bolluk mentalitesine sahip olmamak ve flört etmeyi bilmemektir. Ya ben inanıyorum ki ortalama bir erkek flört yeteneklerini geliştirdiği zaman çok daha fazla opsiyona sahip olacak. Ya ben de kendi ilk zamanlarımdan hatırlıyorum. Bir ara yani sıfır kadın var hayatımda. Sıfır yani hiçbir şekilde bir kadını hayatıma dahil edemiyordum. Ortamlardan kız bulamıyordum. İnternetten mesajlaşıp çok elde edemiyordum kimseyi. Sıfıra düşmüştüm. Yani bildiğin sıfırdaydım ve muhtaçlık hissetmeye başlıyorsun. Bu kadına daha fazla ihtiyaç duyduğun anlamına geliyor. Ama oyunum geliştikçe, flört yeteneklerim geliştikçe konuştuğum kadın sayısı 10-15 kadına kadar çıkıyor. Eskiden daha fazla kadınla konuşuyordum. Şimdi daha az kadınla konuşuyorum. Çünkü çok fazla enerji istiyor, çok fazla zamanım yok veya çok fazla eskisi kadar büyük motivasyonum da yok. Ama bolluk mentalitesi her zaman benim hayatımda, her zaman mentalitemde olan bir şeydir. Birçok erkeğin yaptığı bir diğer hata ise bir kızla işler iyi giderken bolluk mentalitesinden vazgeçmesidir.
Bu benim de zamanında yaptığım bir hataydı. İşte kızlardan birisiyle çok iyi anlaştığın zaman, her şey onunla çok iyi gittiği zaman diğer kadınları elemek istiyorsun. Bu da bir çeşit beta erkek mentalitesidir. Yani zamanında bende de belli bir seviyede vardı. Ondan kurtuldum. Bolluğu tamamen içselleştirmen gerekiyor. Yani ve kadınlar ne kadar iyi giderse gitsin her şey değişebilir. Gerçekten değişebiliyor. Bu açıdan bolluğu içselleştirmelisin. Hani böyle bir zihninde içselleşmeli. Bunu uygulamak için her zaman en az 5 kadınla flört etmen lazım aktif olarak. Çünkü seçeneklerin fazlaysa kafan rahat olacak. Birisi cevap vermediği zaman niye cevap vermedi diye düşünmeyeceksin. Birisi seni reddettiği zaman işte depresyona girip üzülmeyeceksin. Birisi buluşmaya gelmediği zaman kafana takmayacaksın. Sebeplerini çok fazla sorgulamayacaksın. Tabii ki burada hatalarını analiz etmen önemli. Eğer senden kaynaklı hatalar varsa, yani oyunun iyi kalibre edilmemişse, doğru bir şekilde teklif etmiyorsan, doğru bir şekilde mesajlaşmıyorsan tabii ki olumsuz geri dönüş alman olası. Ama bazen de senden kaynaklanmıyor. Yani kadından kaynaklanıyor. Bu durumda bolluk mentalitesi çok önemli. Kafanın rahat olması lazım. Eğer bir erkeğin kafası rahat değilse maalesef ki bu durum çok ciddi sorunlara yol açıyor. Bolluk mentalitesini ben çok derin seviyelerde içselleştirdim. Mesela club'daydım. O zaman gerçekten içselleştirdiğimi anlamıştım. Club'daydım, dans ediyordum bir kızla. Kızla öpüşmeye başladık. Neyse daha sonra kız tuvalete gitmek istediğini söyledi. Ve diğer kız arkadaşıyla birlikte ikisi tuvalete gittiler. O durumda gerçekten şunu fark ettim. Bolluk mentalitesine sahip olduğum için hemen başka bir kızla dans etmeye başladım ve hemen öpüşmeye başladık. Yani o enerji, o çekim çok yüksekti. Herhalde kız da beni diğer kızla da görmüştü ve o yüzden ikinci kızı öpmem de çok kolay oldu. Diğer kız geldiğinde beni <laughs> diğer kızla öpüşürken gördü ve resmen kızın hayalleri yıkıldı. <laughs> Çünkü benim onu bekleyeceğimi düşünüyordu. Ama ben bolluk mentalitesini o kadar içselleştirmişim ki diğer kızı beklemedim. Hiçbir zaman bir kadını beklemem. Bir defasında da buluşmada ekilmiştim. Bir kızla buluşacaktım. Beni ekmişti. Yani tam hazırlandım, süslendim, duş aldım, işte parfümlerimi sıktım, her şeyi düzenledim ve kızla buluşmaya gittim yani. Evim bile hazırladım her şeyi. Kız tam buluşma saati iptal etti. Yani şey demedi. Bir saat öncesinden iptal etmedi. Yani bu çok kötü bir durum aslında bir erkek için yani. Kadınlar gerçekten böyle şeyler yapıyorlar. Son anda iptal ediyorlar. Ben de hemen set açmaya başladım. Birkaç tane set açtım. Üçüncü veya dördüncü kız olması lazım. Hemen anlık buluşma ayarladım. Ve oturdum onunla kahve içmeye başladım. Ve o kızla bir ilişki yaşadım. Yani aslında burada da çok önemli bolluk mentalitesine sahip olmak. Yani bir seçenek ortadan kaybolduğu zaman iş biraz da yeteneklerinize kalıyor. Diğer kadınları bulabilmenize kalıyor. Çünkü kadınlarla ilişkiler çok karmaşık bir konu. Çok fazla etken var. Senin çok iyi seviyede olman lazım.
Ama yine de bazı şeyleri kontrol edemiyorsun. Yani bazı kadınlar seni ekiyor, bazı kadınlarla çok iyi giderken engelliyorlar. Yani mesela ben en az 20 defa bak yani 20 defa şunu yaşadım. Kızla mesajlaşıyoruz. Bir sonraki gün işte öğleden sonra veya akşam kahve veya alkol içmeye sözleşiyoruz. Sabah uyanıyorum, kız beni her yerden engellemiş. <laughs> Yani böyle şeyler oluyor. İşte çok iyi konuştuğun kadın bir anda soğuk soğuk cevap vermeye başlıyor. Veya soğuk cevap veren kadın bir anda çok ilgili ve alakalı davranmaya başlıyor. Yani tüm bunları hesaba kattığımızda yapabileceğin pek bir şey olmuyor bazı durumlarda. Ama bolluk mentalitesine sahipsen ne olursa olsun, şartlar ne kadar değişirse değişsin yeni kadın bulabiliyorsun. Bolluk mentalitesi burada çok önemli. Birincisi yeni kadın bulabileceğine inanman lazım. Bazı erkekler yeni kadın bulacağına inanmıyor. Mesela bunu ben evli erkeklerde çok gördüm. Özellikle Türkiye'nin gündeminde de çok var. Gündemi takip etmiyorum olumsuz olaylardan dolayı ama işte sosyal medyada falan görüyorum. Yani adam işte karısı bunu terk ediyor. Yani kabullenemiyor bu durumu. Neden? Kıtlık mentalitesine sahip. Daha iyisini bulacağına inanmıyor. Halbuki bulabilir. Bu sefer ne yapıyor? Kötü şeyler oluyor. Kendisi hapse gidiyor işte. Kadına zarar veriyor. Kendisine zarar veriyor. Ailesine zarar veriyor. Neden? Kıtlık mentalitesinden. Veya bazı erkekler sevgilisinin ayrılmasına izin vermiyor. İşte benden ayrılamazsın falan tehdit ediyor kadını. Bunlar çok tehlikeli mentalitedir. Erkeğe zarar verir. Erkeğin hayatını mahveder. Hiçbir zaman bir kadın yüzünden hayatının mahvolmasına izin vermemelisin. Hiçbir kadın için büyük fedakarlıklar yapmamalısın. Ne kadar büyük fedakarlık yaparsan yap, bunun bir değeri yoktur. O kadın için çok büyük riskler alsan ve olumsuz sonuçlansa dahi kadın bunu unutacaktır. Yani hiçbir zaman sana minnet duymayacaktır. Bunlar bet erkek mentalitesidir. Tehlikeli mentalitelerdir. Hayatınızı mahvedebilir. Bu açıdan her zaman yeni kadın bulabileceğine inanman lazım. İşte sevgilin seni terk etse de, eşin de terk etse, ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun yeni kadın bulabileceğine inanman lazım. Ve inandığın zaman gerçekten buluyorsun. Hani en küçük yerlerde dahi ben buluyorum. Yani en ufak yerlerde bir şekilde bir şeyler gelişiyor. Yani olay senin bireysel potansiyeline de kalıyor. Yani yeteneklerine de kalıyor. Ama bulabiliyorsun. Yani arayan erkek bir şekilde buluyor. Yani kimisi daha kolay, kimisi daha zor buluyor. Ama bir şekilde buluyor. Buna inanman lazım. Yenisini bulabilirsin. Bu açıdan eskisini kaybetmekten korkmamalısın. Mesela sevgilin çok toksik birisi, çok fazla tartışıyorsa, negatiflik yaratıyorsa, ilişkiniz sıkıntılıysa terk edeceksin. Pek çok erkek terk edemiyor. Neden? İlişkinin konforuna alışmış. Bu kızı terk edersem yalnız kalırım. İşte başka kız bana bakmaz. Bunu zor buldum zaten diye düşünüyor. Bu da tehlikelidir. Muhtaçlık yaratacaktır ve büyük ihtimalle o kadın seni terk edecek ve sonra sen de ağlamaya başlayacaksın. Bunları tasvip etmiyorum. Her zaman yenisini ve daha iyisini bulabileceğine inanman lazım. Yani bir kadın seni çekici buluyorsa daha iyisi de çekici bulabilir.
Anladın mı? Tüm kadınların içgüdüleri aslında aynı. Sadece sen onu harekete geçirmen lazım. Pek çok erkek güzel kadınları neden etkilemiyor? Çünkü psikolojik olarak erkek gözünde büyütüyor. Kendisi gibi olamıyor. Rahat olamıyor. Kendisini doğru ifade edemiyor. Stres altında doğru şeyleri yapamıyor. Bu yüzden de aslında güzel kadın etkileyemiyor. Hani ortalama bir kadını etkileyebilen erkek güzel kadını etkileyemiyorsa bu aslında kadınla da alakalı değil. Erkeğin kendi zihnindeki bir mekanizma ile alakalı. Yani o kadının gözünde büyütmemen lazım. Heyecanlanmaman lazım. Ve muhtaçlık göstermemen lazım. Yani hiç kimse tek değil, özel değil. Bolluğu içselleştireceksin. Oyundaki en önemli şey. Bazen bana sorular geliyor işte eski sevgilimi nasıl geri getiririm veya işte şu kızı nasıl elde ederim diye. Bu sorular yanlış bir bakış açısından, yanlış bir çerçeve kontrolünden soruluyor. Çünkü burada erkek bir kere muhtaç duruma düşmüş ve dezavantajlı duruma da düşmüş. Yani kadın onu terk etmiş veya işte kız mesajlarına cevap vermiyor, buluşmak istemiyor falan filan. Aslında bu durumda yapabileceğin en iyi şey o kadını hayatından çıkarman lazım. Sen bolluk mentalitesine ihanet ettin. Yani bu prensibe ihanet ettin ve erkeğin çekiciliğinin en önemli parçalarından birisi budur. Ben her zaman şunu gördüm. İşte benimle buluşmak istemeyen kızlar veya mesajıma cevap vermeyen kızlara ben yazmam yani. Bir kız mesajıma cevap vermemişse ya çok uzun süre sonra yazarım, bir ay iki ay sonra ya da hiç yazmam. Başka kızlarla fotoğraf atmaya başladığımda veya başka kızların fotoğrafta belli olduğu işte ortamlarda işte alkol veya kahve içerken veya işte bir şekilde eğlenceli ortamlarda Instagram'a hikayeler atmaya başladığımda o kızlar da bana yazmaya başlıyor. Çünkü kadınların şöyle bir mekanizması var. Seçilen erkeği seçmek. Ya bu erkek zaten bir kızla takılıyorsa ben de takılmalıyım. Halbuki aynı kız beni bir ay önce reddetmiş veya buluşma teklifimi kabul etmemiş. Hani ben de iletişimi kesmişim. Ama bir ay sonra bir anda bana mesaj atmaya başlıyor. Buluşalım demek istiyor. Çok ilginç bir şey. Kadınlar gerçekten senin bollukta olduğunu hissediyorlar. Yani bu senin davranışlarına, enerjine, konuşmana, iletişimine, risk almana yansıyor. Kadınlar senin kıtlıkta olduğunu da kolayca anlıyor. Yani diyor ki bu adam kıtlık mentalitesinde. Bu adam bitik bir adam. Bu adam gerçekten çok muhtaç, çok sıkıyor beni, çok darlıyor. Bu yüzden de bu adamla görüşmek istemiyorum diyor ve seni reddediyor. Sen reddedildikçe bu sefer daha da çok kıtlığın içine düşüyorsun. Bazı erkekler bolluk mentalitesini anlamıyor. İşte şöyle bir ters durum olduğunu düşünüyorlar. Hani gerçekten bolluk olsa zaten mentalitesine sahip olurum diyor. Yani ben zaten işte 5 tane kız olsa hayatımda zaten kafam rahat olur. Ama bende hiç kız yok, sıfırdayım. Yani anlıyorum ama bu ters. Önce sonucu isteyip sebebi sonraya getirmek. Yani bu sebep sonuç ilkesine, mantığa ters. Tamam mı? Sonuç bir sürü kadın, sebep bolluk mentalitesidir. Eğer sen sebep yerine bir sürü kadını, sonuç yerine de sebebi yani bolluk mentalitesini koyarsan olmaz. Böyle çalışmaz. Bak, bir erkek sıfırdan, eksilerden artıya çıkabilir. Hiç kadın yoksa hayatında buna fake it until you make it, yani olana kadar öyleymiş gibi davran demek. Ne yapacaksın? Bir kadınla dahi konuşsan, yani bir kızla mesajlaşıyor dahi olsan, Başka kızların olduğunu kadını bir şekilde hissettireceksin. Yani bunu açıkça söylemeyeceksin. İşte 3 kızla daha konuşuyorum değil. Hayır. Flört etme teknikleriyle, bazı yöntemlerle ona şunu hissettireceksin. Diyeceksin ki hani bak seninle konuşuyorum ama başka kızlar da var. Bunu hissedecek kadın. Hissettiği zaman aslında sana daha fazla çekilmeye başlayacak. Ve senin elinde zaten şu anda bir kız var. Başka kıza yazdığın zaman zaten bir kızla konuşuyorsun. İki kız. İki kızla konuşmak daha rahat olacak. İkisiyle aynı anda mesajlaşıyorsun. Sonra bir üçüncüyü ve dördüncüyü eklediğin zaman gerçekten bolluk mentalitesine erişmeye başlayacaksın. Bir süre bunlarla mesajlaştıktan sonra birisiyle buluşmaya çalışacaksın. Hepsine teklif edeceksin. En kötü birisi kabul edecektir. Böyle böyle yenisini ekleye ekleye belli bir zamanda senin yeteneklerin de gelişince 10 kıza kadar çıkıyorsun. Yani ben dediğim gibi 15 kızla mesajlaştığımı bilirim. Kime ne yazdığımı unutuyordum da böyle bir handikapları da var ama ulaşılabilir hedefler. Tabii ki sıradan bir erkek için bunlar çok zor hedefler gibi görünebilir. Çünkü yöntem bilmedikleri için, mental altyapı olmadığı için bunları başarılamayacak hedeflermiş gibi görülebiliyor. Tabii ki bana da birisi dese 15 kızla konuşuyorum, ben de inanmazdım. Ama işin içinde olunca uzun süre nelerin mümkün olduğunu, nelerin mümkün olmadığını görebiliyorsun. Ha tabii bu şu da değil, 15 kızla sürekli konuşmuyorsun. Bir tepe noktasına ulaşıyorsun yani 15 aktif kızdan cevap alıyorsun. Halbuki orada belki 30-40 kıza yazmışsın ama 15 tanesiyle aktif konuşuyorsun. Bu çok büyük bir başarı ortalama bir erkek için. Ama tabii ki zamanla azaltıyorsun. Onlardan eliyorsun. Belli devam ediyorsun. Çünkü enerji ve zaman çok değerli kaynaklar. 15 tane farklı kıza dağıtamam. Hayatımda başka şeyler de var. İlgi alanları, hobi, kişisel şeyler falan derken sadece kadınlarla ilgilenmiyorsun. Ama bolluk mentalitesini içselleştirmelisin. Yeni başlayan bir erkeğin her zaman kafası rahat olmalı. Hata yapmaktan da korkmamalısın yeni başladığın zaman. Bolluk mentalitesi seni bu konularda rahatlatıyor. Her zaman farklı bir kızın bulunacağını bilmelisin. Ve gerçekten de bulunuyor. Oyunun dışındaki erkekler genelde kıtlık yaşıyor. İşte güzel kız yok, işte konuşacak kız yok diye. Halbuki öyle bir şey de yok. Pek çok kadın bulabiliyorsun. En olumsuz yerlerde bile Instagram'la bir şekilde sokaktan, ortamlardan bir şekilde denk getiriyorsun. Yani kasiyerlerden bile tavlıyorsun, garsonlarla konuşuyorsun. Herhangi bir şekilde yani bir yerde kadın erkek etkileşimi varsa o yerde flört etmenin imkanları vardır. Hani bu iş yeri, okul bile oluyor. Yani bu tür yerlerde bile flört edebiliyorsun. Tamamen senin becerilerine kalmış. Yapabilen bir şekilde engelleri aşıyor. Ne kadar zorlu olsa da. Evet, bu podcast'in genel olarak konusu bolluk mentalitesiydi. Bana göre çok çok önemli bir şey. Kafanızın rahat olması bu işlerde başarılı olmanız için çok önemli. Sen muhtaçlık hissettiğin zaman veya paniklediğin zaman kadınlar bunu hissediyor. Sen bolluk mentalitesinde olup kafan rahat olduğu zaman da bunu hissediyorlar. Kafan rahatken oyun oynamak çok basit. Kafan sıkıntıdayken, stres altındayken oyun oynamak çok zor. Çok stresli, çok zor bir durum.
Kadınlar gözünde büyüdüğü zaman veya sonuç almak imkansız gibi göründüğü zaman sonuç alamazsın. Çünkü mental olarak bitmişsin. Stresle baş edemeyeceksin. Olumsuzluklarla baş edemeyeceksin. Bu noktada yapabileceğin şey her zaman kafanın rahat olması. En kötü durumlara dahi hazırlıklı olman. Ben de olduğu gibi işte buluşmada ekildiğin zaman yine bir kızla buluşabilmen lazım. Ya da sinirlenmeyeceksin, nasıl beni ekersin veya mesajın cevapsız kaldığı zaman, çok iyi konuştuğun bir kadınla cevapsız kaldığı zaman kafana takmayacaksın. Yenisine odaklanacaksın. Hani ne olursa olsun senin burada yapman gereken şey birincisi bolluk mentalitesine sahip olmak. İkincisi oyununu geliştirmek. Yani flört yeteneklerini çok iyi seviyeye getirmek. Bazı şeyler de senin kontrolün dışındaysa onlara yapabilecek bir şey yok. Bir kadın çok ilgi göstermiyorsa onu nextlemeyi, başka kadınlarla konuşmaya devam edeceksin. Evet, bir podcast'in daha sonuna geldik. Kendine iyi bak. Bolluk mentalitesini hayatında uygulamayı unutma. Görüşmek üzere.